Hocam ben size şunu soracağım asıl. Genç erkeklerde sık gördüğümüz hem sperm kalitesini hem de testosteron düzeyini düşüren bir hastalıkla karşı karşıyayız. Ve bu konuda da polikliniğimize çok fazla hasta başvuruyor biliyorsunuz. Varikosel. Hocam varikoselin cinsel sağlık üzerine etkisi nedir?
Hocam o zaman şöyle yapalım. İsterseniz önce varikoselin ne olduğunu anlatalım.
Evet.
Nedir varikosel? Yumurtalık toplar damarlarının genişlemesidir ve bu genişlemeye bağlı olarak testislerde, yani halk arasında yumurta olarak tanımlanan testislerimizdeki hem ısı artışına hem de buradaki metabolitlerin, yani zararlı maddelerin artışına bağlı olarak testis fonksiyonları bozuluyor.
Evet.
Testisimizin fonksiyonu nedir? İki ana görevi var. Bunlar sperm üretmek ve hormon üretmek. Bir şekilde burada bu görev aksadığı zaman hormon üretiminde azalma olabilir. Ancak varikosel bizim aslına bakarsanız üroloji uzmanı ve androloji uzmanı olarak asıl olarak infertilite de bizim gündem maddemiz. Ancak akademik olarak şunu bilmeliyiz ki uzun vadeli bir varikosel sürecine maruz kalmış bir hastanın hormon seviyelerinde azalma olabilir. Bu da onun hem cinsel hayatını hem de sperm parametrelerini etkileyebilir.
Yani hocam aslında sperm parametresi bozulmasa da hastamız, o zaman eve göndermeyelim. Belli aralıklarla takip edelim. Onu mu demeye çalışıyorsunuz?
Tabii ki, çünkü şöyle, varikosele bağlı olarak bazen iki testis hacimleri arasında farklılıklar oluşabilir. Özellikle bu düzeye gelmiş olan hastalarda belki bu konuda daha yüksek bir etkilenim olabilir diye düşünüyorum.
Tabii ki hastalar hani belki bunu günlük hayatlarını tespit edemez ama biz hekimler yüzde kaçı baz alıyoruz hocam?
Bunu şöyle net bir yüzde vermek bunun için zor olacak. Ancak genç hastalarımız geldiği zaman onlar her zaman bunu soruyor. Çünkü sperm parametreleri normal olan hastalarda varikosele çok cerrahi müdahale yapmayı düşünmüyoruz, değil mi hocam?
Evet.
Ama hasta işte diyor ki cerrahi müdahale yapmıyoruz ama benim diğer fonksiyonum, yani testisimin hormon üretme, evet kıvamı, hormon üretme işlevinde bir gerileme oluyor.
Hacmi, kıvamı.
Cerrahi yapmayalım mı dediği olabiliyor.
Evet.
İşte burada o hastayı artık hasta bazında değerlendirip eğer dediğiniz gibi testis volümlerinde bir kıvam kaybı, hacim kaybı, bir volüm kaybı varsa belki bu hasta o anda olmasa bile gelecekte bir cerrahiye aday olabilir.
Yani hocam şöyle bir bence insanların kafasında somutlaştırmak gerekirse, mizahsen tabii ki bu tabii. 26 yaşında bir erkek hasta.
Evet.
Bekar.
Polikliniğe geldi.
Polikliniğe geldi. Sperm değerleri normal. Orta düzey bir varikoseli var. Sen git evlenince mi gel diyoruz yoksa belli takip aralıkları hastaya sunuyor muyuz?
Varikosel cerrahisinin belli kriterleri var, kılavuzlarca belirlenmiş. Gerçek manada sperm parametrelerini etkilememişse, testis volümlerinde çok büyük bir volüm kaybına yol açmamışsa eğer, bu hastaya direkt olarak cerrahi önermiyoruz ama bu hastayı mutlaka takibe alıyoruz.
Takip ediyoruz.
Eğer bu söylediğimiz parametrelerde eğer bir gerileme varsa veya durumunda bir ilerleme varsa bu hastamız her zaman bir cerrahi müdahaleye adaydır.
Tamam. Yani sonuçta her zaman bir takip öneriyoruz hastalara.
Evet, üroloji uzmanı takibinde olmasını öneriyoruz.
Bazen çünkü karşımıza geliyor. Hocam bana bir şey demediler. 23 yaşındaki adam 33 yaşına geldiğinde bir şeyler için geç kalmış olabiliyor.
Kesinlikle. Hastanın üroloji uzmanı takibinde olmasını öneriyorum.